Hallo liebe Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Merhaba arkadaşlar, Almanca Derslerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün akuzatifin devamı niteliğinde bir video çekiyorum sizinle. En son dersimizde akuzatifi anlatmıştım. Yani ismin i halini. Yani daha da açmak gerekirse ismin belirtme ve bazen de yönelme hali olan akuzatifi anlatmıştım. O videoda belirli artikelleri akuzatif halde kullanmıştık. Bu videoda belirsiz ve olumsuz artikelleri akuzatif halde kullanacağız. Akuzatifle ilgili bilmemiz gereken en önemli şey tabii ki artikellerin akuzatif hali. Ayrıca akuzatif olan fiilleri bilmemiz gerekiyor ki hangi fiilden sonra nesneyi akuzatif halde kullanıyoruz ve artikel nasıl değişiyor. Yine akuzatif haldeki artikellerin önce nominatif hallerini hatırlamamız gerekiyor. Bunu her tabloda yapacağız. Nominatifte der, die, das ve die çoğul artikelleri vardı. Bunlar belirli artikellerdi. Bugün sizlere akuzatifte belirsiz ve olumsuz artikeller nasıl çekimleniyor onu göstereceğim. Neydi? Der nominatif artikelinin akuzatif hali den'di. Die nominatif artikelinin akuzatif hali die'ydi. Das nominatif artikelinin akuzatif hali das'tı ve die çoğul nominatif artikelinin akuzatif hali de die çoğul artikeli idi. Bu sıra gördüğünüz gibi bestimmt, yani belirli artikellerden oluşuyor. Şimdi alttaki sıraya gelelim. Bakalım belirsiz haldeki artikeller akuzatifte nasıl oluyorlar? Den artikelinin akuzatifteki belirsiz hali einen. Die artikelinin akuzatifteki belirsiz hali eine. Das artikelinin akuzatifteki belirsiz hali ein ve die çoğul artikelinin akuzatif halde de belirsiz artikeli yok. Neden? Çünkü ein tekliği ifade eden bir kelime olduğu için çoğulda kullanamıyoruz. Belirsiz dedik, unbestimmt yani. Şimdi geldi sıra negatif, yani olumsuz artikellerin akuzatif haldeki kullanımına. Den belirli artikelinin akuzatif olumsuz hali keinen.
Die belirli artikelinin akuzatif haldeki olumsuz hali keine. Das belirli artikelinin akuzatif halde olumsuz hali kein. Die çoğul artikelinin olumsuz hali de keine akuzatifte. Yani gördüğünüz gibi belirsiz artikellerin başına K harfini getirerek olumsuz artikelleri oluşturuyoruz. Gelin şimdi bu belirsiz ve olumsuz akuzatif artikelleri cümle içinde görelim. Öğrendiğimiz artikelleri şimdi cümle içinde görelim bakalım. Nasıl yerleşiyor cümlenin içine bu akuzatif haldeki belirsiz ve olumsuz artikeller. Ich habe ein Auto, aber kein Haus. Neden ein Auto oldu? Neden kein Haus oldu? Çünkü Auto'nun da artikeli das, Haus kelimesinin de artikeli das. O yüzden ne demiştik? Das artikelinin belirsiz hali akuzatifte ein, olumsuz hali akuzatifte kein. Cümleyi anlayalım tabii ki. Ich habe ein Auto. Ben bir arabaya sahibim. Aber, ama kein Haus. Eve sahip değilim. Neden ich habe'yi almadım buraya aber bağlacından sonra? Çünkü ortak bir özne, ortak bir fiil olduğu için ikinci kere yazmaya gerek duymadım. Ama yazılabiliyor da tabii ki. Onu aber bağlacını öğretirken göstereceğim. İkinci cümleye bakalım. Er isst einen Apfel und eine Tomate. Ne diyor cümlede? O bir elmayı ve bir domatesi yiyor. Dikkat edin, buradaki iki S var. Essen fiili. Essen fiili neydi? Düzensiz fiiller grubundaydı. Ve üçüncü tekil şahısta da isst olarak çekimliyorduk biz bunu. Der Apfel olduğu için de akuzatif halde einen Apfel oldu. Niye? Çünkü den artikeline dönüşüyordu der artikeli akuzatifte. Dolayısıyla belirsizi de einen oluyordu. Ve die artikeline sahip Tomate kelimesi de akuzatifte belirsiz halde eine artikeline dönüşüyor. Üçüncü cümleye bakalım. Wir schreiben einen Satz. Ne diyor? Bir cümleyi yazıyoruz. Yani gördüğünüz gibi schreiben fiili de akuzatif nesne alan fiiller grubunda. O halde der Satz cümle kelimesinin artikeli de der olduğu için bunu akuzatifte belirsiz hale einen Satz olarak çevirdik.
Du lernst eine Fremdsprache. Ne diyor? Sen bir yabancı dili öğreniyorsun. Die Fremdsprache olduğundan dolayı da akuzatif halde eine oldu. Bir yabancı dili öğreniyorsun. Lernen fiili de akuzatif olan fiiller grubundaydı. Sie suchen keine Wohnung. Onlar daire aramıyorlar. Yani bir apartman dairesinden bahsediyoruz. Onlar daireyi aramıyorlar. Ne yaptık? Die Wohnung kelimesini akuzatif halde olumsuz olarak kullandık. Çünkü bu cümle olumsuz. Çünkü aramıyorlar demek istiyoruz. Suchen, aramak. Son cümlemize bakalım. Ihr habt keinen Hund. Der Hund'tu köpek. Haben fiili bildiğiniz gibi akuzatif oluyordu. Siz köpeğe sahip değilsiniz. Yani sizin köpeğiniz yok demek istiyor cümlede. Ama akuzatif olduğu için böyle çeviriyorum. Ne yaptık? Der Hund idi kelimemizin artikeli. Dolayısıyla den Hund olacaktı. Akuzatifte olumlu bir cümle yazsaydık ama biz olumlu cümle yazmak istedik. O yüzden keinen Hund oldu. Tıpkı diğer cümlelerdeki gibi hepsini, bütün nesneleri akuzatif halde yazdık. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Elbette sizin de örnekleriniz olacaktır. O halde yorumlar kısmını kullanmayı unutmayın. Almanca Derslerim YouTube kanalında ilk izlediğiniz video buysa bundan önceki videolara da bakarak A bir kurunu sıralı bir şekilde takip edebilirsiniz. Ayrıca Instagram'da Almanca Derslerim YouTube kanalında takip edebilirsiniz. Her yerden bana ulaşabilmeniz için sizlerle sosyal medya hesaplarımın linklerini aşağıda açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradan bana her şekilde soru ve önerilerinizi ulaştırabilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.